Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle güzel, basit, kibar bir model paylaşacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz oldukça şık ve basit. Modelimi angora simli ip ve 3 numara şişle ördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ister lastikli ister lastiksiz yapabilirsiniz. Lastiksiz duruşu bu şekilde. Lastik üzerine de başlayabilirsiniz arkadaşlar. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde. Modelim 13 ilmek ve katları artı 1 artı kenar ilmeklerinden oluşuyor arkadaşlar. Şöyle şurası bir model. Şöyle iki modelin birleşimi gördüğünüz gibi çok şık duruyor. Şimdi ben sizlere normal kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şişle anlatım yapacağım. Lastiksiz başladığım için şöyle iki şiş üzerine başlayacağım. Alt tarafı çekme yapmaması için şu şekilde iki model üzerinden anlatacağım. Ben şöyle ilmeklerimi attım arkadaşlar ve ön yüze gelebilmek için bir sıra düz öreceğim. İster düz ister ters örebilirsiniz burada. Ben şöyle altında haraşo çizgisi oluşturmak için bütün ilmeklerimi şöyle düz örüyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde düz örgümü ördüm. Ön yüze geldim. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters. Bu modelimin başında ve sonunda bir ters ilmeğimiz var arkadaşlar. Şimdi hemen bir, iki tane düz ördüm. İki düzümün arkasından bir sağ kesim yapacağım. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir arkadaşlar. Şu şekilde. Bir doladım. 1, 2, 3, 4 tane düz. Bir doladım. Şimdi bir sola kesim yapıyorum. 2 tane düz. Bir modelim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen bir ters, 2 düz, bir sağ kesim yapıyorum. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir. Bir doladım, 4 tane düz. Bir doladım, bir sola kesim, 2 düz, Bir ters ve kenar ilmeğimle bu sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Arkadaşlar arka sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 düz, bir ters olarak arka sırayı bu şekilde devam ettiriyoruz. Arka sırada ilmeklerimizin yönleri ara ara değişecek arkadaşlar. Onları da birlikte öreceğiz. Bu şekilde 12 ters bir düz olarak arka sırayı tamamlamış olduk. Şimdi tekrar ön yüze geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters. Burada bir tane düz örüyorum. Hemen bir sağ kesim yapıyorum. Şu şekilde bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz ördüm. Burada birer doladıklarımı da düze kattım arkadaşlar. 6 tane düzüm oldu. Bir doladım. Bir sola kesim yapıyorum. Ve bir düz. Bir modelim burası arkadaşlar. Şimdi bir ters, bir düz, bir sağ kesim yaptım. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz ördüm. Bir doladım. Bir sola kesim yapıyorum. Bir düz, bir ters ve kenar ilmeğim. Şimdi arkadaşlar ön yüzümüzü de bu şekilde tamamladık. Arka sırada bazı ilmeklerimin yönleri değişiyor. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz. Şimdi 4 tane ters öreceğim. 4 ters. Şimdi burada 4 tane düz öreceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Bu ön yüzü artık haraşa düşüreceğiz. Çünkü şuradaki 4 ilmeğimizi tekrar 4 ters, bir düz, 4 ters, 4 tane düz, 4 ters, Bir düz ve kenar ilmeğim. Şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters. Şimdi burada arkadaşlar düz öreceğim ilmeğim kalmadı. Direkt şu şekilde bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım. Bir, iki tane düz. Şimdi buradaki ilmeklerimin yönünü değiştirdiğim için iki tane düz ördüm ve 4 tane ters. 2 düz, bir doladım, bir sola kesim yaptım. Bir modelim bu şekilde. Şimdi ikinci modelimde bir ters örüyorum. Direkt bir sağ kesim yaptım. Bir doladım, iki tane düz, 4 tane ters. 2 düz, bir doladım, bir sola kesim yaptım, bir ters ve kenar ilmeğim. Şimdi arka sırada yine bir önceki arka sıranın tekrarını yapacağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz, 4 tane ters, 4 düz, 4 ters, 1 düz, 4 ters, 4 düz, 4 ters, 1 düz ve kenar ilmeğim. Evet arkadaşlar, bir modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi şurada iki modelin birleşiminde güzel bir bölüm oluştu. Şimdi arkadaşlar ikinci modeli birlikte yerleştirelim. Gördüğünüz gibi burada 3 sıra düz, 3 sıra ters olmak üzere burada bir haraşa bölümü oluşturuyoruz. Şimdi hemen modelimizi bir kez daha yerleştirelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters. Şimdi burada ne yapıyorduk? 2 tane düz. Hemen bir sağ kesim yapıyorum.
Bir doladım. Şimdi burayı düz örüyorum arkadaşlar. 4 tane düz. 4 düz. Bir doladım. Bir sola kesim yapıyorum. 2 tane düz. Şimdi bir ters, 2 düz, bir sola sağ kesim yapıyorum. Şu şekilde bir doladım. 4 tane düz. Bir doladım. Bir sola kesim yapıyorum. 2 düz, bir ters ve kenar ilmeği. Evet arkadaşlar, ikinci modelimi de bu şekilde yerleştirmiş oldum. Gördüğünüz gibi şurada 3 düz 3 tersim var. Aradaki 4 ilmeğim ve buralardaki ilmeklerimizi de keserek azaltıyoruz. İkinci modelimizi de bu şekilde yerleştirmiş olduk arkadaşlar. Şöyle çoklu modelim. Gördüğünüz gibi modelimiz örüldükçe kendini gösteriyor ve oldukça güzel bir model arkadaşlar. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest, Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.